Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası Test yetmiş altıyı sizlerle birlikte çözüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi iki a kare eksi on a ifadesinin çarpanlarından biridir? Ya şimdi burada bakıyorum ortak olarak neye yazabilirim? Şöyle ben bunu bir çekeceğim şuraya. Bak gel buraya diyorum. iki a kare eksi on a. Her ikisinde de iki ve a'ları görebiliyor musun? Bak iki çarpı a. Burada da iki çarpı a var yani. O zaman ben bunu şöyle yazacağım. iki a ile a'nın çarpımıdır bu. Çünkü iki a kare iki a ile a'yı çarparsan iki a karedir. Bu da bak bu da iki a ile eksi beşin çarpımıdır. Niye hocam öyle dediniz? iki a ile eksi beşi çarparsam eksi on a yapar. O zaman burada ortak olan ne var? iki a'lar var. Bak konu anlatımı gibi ha. Soru çözümü yani bizde böyle. Tamam mı? iki a. O zaman burada ortak çarpan parantezinde şöyle yazabilirim. iki a parantezi açtım. A eksi beş. Hmm, o zaman ne var burada? Bak a eksi beş var. Doğru cevap Adana olmalıdır. Çünkü çarpanları bunun a eksi beş, iki a denilebilir. Hatta bunu bazen şöyle de parçalıyorlar bak mesela. iki a, a eksi beş şeklinde yazabiliyorlar. Hatta bir üst versiyonu da söyleyeyim mi? Hadi söyleyeyim ya. Tamam mı? Onu da şöyle yapabiliyorlar. Eksi iki a, şunu da beş eksi a. Böyle de yazabiliyorlar. Aynı anlama geliyor yani. Bak böyle de yazabiliyorlar bunu. Ya bunu nerede öğreneceksin? Ya benim konu anlatımlarım ya böyle. <laughs> Tamam abartmayalım. Peki. Aşağıda dikdörtgen biçimindeki iki halının kısa kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilmiştir. Böyle verilmiş. Tamam. Halıların birer yüzlerinin alanları farkı yirmi santimetre kare olup uzun kenarları farkı beş santimetredir. He. O zaman bunun uzun kenarına A desek, bunun uzun kenarına A artı beş diyelim. Tamam mı? Buna göre halılardan birinin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi alanları farkına geldiğimizde şöyle bir şey olacak. Bunun alanı x çarpı A. Bunun alanı x çarpı A artı beş. Alanları farkına bakacak olursak o zaman biz x çarpı A artı beşten neyi çıkarmamız lazım? X çarpı A'yı çıkarmamız lazım. E hocam. E'si şu. E'si şu. Ben şunu dağıtsam bak şöyle dağıtsam. Şöyle dağıtsam. X çarpı A artı beş x Eksi x çarpı a eşittir ne olacak? yirmi. Gözüküyor değil mi? Heh, tamam. Bu fark yirmi. E, x çarpı a ile eksi x çarpı a gitti mi? Gitti. beş x yirmi mi? Evet hocam. O zaman bir tane x ne olacak? dört olacak. Doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır diyeceğiz. X eksi y iki olduğuna göre bu ifadenin değeri nedir? Ya şimdi bak şuraya bir baksana. Ne gözüküyor burada? X eksi y'nin karesi. Çünkü birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı, ikincinin karesi. Sonra bir de artı yirmi. Onu şöyle sona yazalım. Şimdi x eksi y ikiye. O zaman x eksi y'nin karesi nedir? dörttür. dört ile yirmiyi toplarsan o zaman ne olur? yirmi dört olur. Doğru cevap Denizli'dir. üç x kare eksi kırk sekiz cebirsel ifadesi x artı dört çarpı üç x artı a şeklinde çarpanlarına ayrıldığına göre a kaçtır? Şimdi bak üç x kare eksi kırk sekizi aşağıya alıyorum. Diyorum ki ya bu x kare böyle eksi meksi var. Burada şey olabilir. iki kare farkı olabilir ama olmuyor da üçten dolayı. Ha, o zaman kırk sekizin içinde ne var? Bak sen çarpanlar katlar görmüş insansın ya. kırk sekizin içinde ne var? üç var mı? Var. O zaman sen bunu şöyle yazabilirsin bak. üç çarpı eksi on altı. Bunu da üç çarpı x kare diye yazabilirsin. üçler ortak mı? Ortak. Bak şimdi gel buraya. üç çarpı x kare eksi on altı. Gördün mü? Bak üç ortak çarpan parantezinde x kare eksi on altı. Bu x kare eksi on altı da x kare eksi dördün karesi değil mi? Yani iki kare fark özdeşliği değil mi? Yani şöyle yazacağım onu bak. üç çarpı x kare eksi dördün karesi. Açıyorum. üç çarpı x eksi dört terimlerin farkı çarpı terimlerin toplamı. He, hocam x artı dört var zaten. O zaman şu üç x artı bak x artı dört var ya şu hop dağıt bunu üç x eksi on iki. O zaman bu üç x eksi on iki olması lazım. Hocam ama artı demiş. O zaman a'yı eksi on iki seçeceksin. Doğru cevap Adana'dır. Bu kadar. Tamam. Aşağıda ön yüzü kare biçiminde olan dört bölmeli bir dolap verilmiştir. Kare biçiminde. on iki x artı dokuz. Bir kere hemen şunu üçe bölersen on iki x artı dokuzu üçe bölelim. O zaman ne oluyor? dört x artı üç oluyor. Bir kenarı şunların. Tamam mı? dört x artı üç. Bir de bunlar kare biçiminde. O zaman burası da dört x artı üç. E bu da kare biçiminde. O zaman buraya ne kalacak? Bunun iki tanesi kalacak aslında. Ya da şey düşün. on iki x artı dokuzdan dört x artı üçü çıkarırsam sekiz x artı altı. Yani şuraya sekiz x artı altı kalacak. Tamam, neyse. Turuncu renkteki bölmenin alanını veren cebirsel ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi bunun alanını bulmak için ne yaparsın? sekiz x artı altı ile on iki x artı dokuzu çarparsın. Peki hocam böyle yok ama. Böyle yok da şöyle yapabilirsin. Şunu iki parantezine al. Şu sekiz x artı altıyı bak. iki parantezine al. Nasıl yani hocam? iki çarpı dört x iki çarpı üç. O zaman ne oluyor? İkiler ortak olduğu için iki parantezinde dört x artı üç çarpı on iki x artı dokuz. Onu hiç elleme. Zaten cevap çıktı. Doğru cevap ne oldu? Denizli olmuş oldu. Şunu da üç parantezine alabilirdik ha. Tamam mı? Ama almadım çünkü onu gördüm artık yani. Dedim geçtim. X yirmi bir, Y on dokuz olduğuna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada bak bunlar bir özdeşlik olduğu için mesela şu x artı y'nin karesi. O zaman x artı y çarpı x artı y şeklinde yazabilirsin. Tamam mı? Aşağıdaki de e, x kare eksi y kare x artı y çarpı x eksi y diye yazılabilir. Terimlerin farkı ile terimlerin toplamının çarpımı ilk kare farkı özdeşliğiydi. Şimdi burada sadeleştirelim bak, tamam mı? Bununla bu gitti mi? Gitti. O zaman ne oldu? X artı y'nin x eksi y'ye oranı oldu. Şimdi yazalım onu. yirmi bir ile on dokuzu topladın o zaman ne yapıyor? kırk yapıyor. yirmi birden on dokuzu çıkarırsan ne yapıyor? O da iki yapıyor. kırkı ikiye bölersen ne yapıyor? yirmi yapıyor. O zaman doğru cevap Bursa oluyor. Aşağıda alanı dokuz a kare eksi yüz metrekare olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu verilmiştir. Uzun kenarın uzunluğu metre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak bu dokuz a kare eksi yüz, bu üç a eksi on. Yani burada aslında şu bağırıyor, tamam mı? üç a artı onum diye. Niye? Çünkü bak dokuz a kare üç a'nın karesi. yüz onun karesi. O zaman üç a eksi ona üç a artı on diye bunu yazabiliriz özdeşlikten. O zaman orada uzun kenar üç a artı on olmalıdır. Doğru cevap Bursa'dır. Aşağıda verilen ifadeler ağaç diyagramında çarpanlarına ayrılmıştır. beş x kare y eksi otuz x y artı kırk beş y. Bak şurada x kare eksi altı x artı dokuzu görüyorum, tamam mı? Ya şimdi ben bundan nasıl x kare elde ederim? Bak şu beş y'yi görüyor musun? Ben bunu beş y parantezine alayım bak. beş y parantezine alırsam x kare. Şurada beş y çıkart, yani otuzu beş y'ye böldüğünü düşün mesela orada, tamam mı? otuz, otuz x y'yi. O zaman ne olacak orada? Eksi altı x olacak. Yani şu oluyor ya. Sonra şu kırk beş y'yi de beş y'ye böl, o da dokuz yapacak. Ya hakikaten ne oldu? Yani o zaman burası a dediğimiz şey beş y. Şu x kare eksi altı x artı dokuz da x eksi üçün karesi. Yani x eksi üç ile x eksi üçün çarpımı. Çünkü birincinin karesi bak x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı eksi altı x. İkincinin karesi artı dokuz. Tamam. O zaman bu da x eksi üçtür. Şimdi katsayılar toplamına gelelim hocam. Katsayılar toplamı beş y'nin katsayısı beş.
Buradaki B'nin katsayısı bak x'in katsayısı bir. Eksi üç de burada sabitlerin de katsayı olarak alınır. O zaman bir artı eksi üçten burası eksi ikidir. beş ile eksi ikiyi toplarsak katsayılar toplamı üç yapar. Doğru cevap burada Adana olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi üç a üzeri dört eksi on iki a kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir? Şimdi üç a üzeri dört eksi on iki a kare. Ya burada neler var ortak olabilecek? Ya bir kere burada a kare var, burada a üzeri dört var. Yani a kare ortak yani burada. Burada üç var, bunun içinde de üç var. O zaman ben şöyle ayıracağım. Bak diyeceğim ki üç a kare ile a kareyi çarparsan üç a üzeri dört yapar. Tabanlar aynı, üstleri topla, oradan yaptım. Burada da bak üç a kare ile eksi dördü çarparsam eksi on iki a kare yapar. Tamam. O zaman hocam üç a kareler ortak. Evet. üç a kare parantezinde a kare eksi dört. Bak a kare eksi dört. Bu a kare eksi dört de a kare eksi ikinin şöyle yazabilirim yani üç a kare e, çarpı a kare eksi ikinin karesi. dört ikinin karesi. iki kare farkı özdeşliğini çalıştırmaya çalışıyorum. üç a kare çarpı a eksi iki çarpı a artı iki. iki kare farkı özdeşliğinden terimlerin farkı terimlerin toplamı şeklinde yazdım. Bak üç a kare var mı? Var. A artı iki var mı? Var. A kare eksi dört var mı? Var. A kare artı dört var mı? Yok. O zaman doğru cevap ne olmuş oldu? Ceyhan olmuş oldu. Eşit genişlikte çıtalar kullanılarak hazırlanılan dikdörtgen biçimindeki bir çerçevenin içine alanı yedi x küp artı yirmi bir x kare artı yirmi sekiz x santimetre kare olan dikdörtgen şeklinde resim tamamı görünecek biçimde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Uzun ve kısa kenar uzunluklarının farkını santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak burası yedi x ya. Bu da alanı ya. Şunu bir yedi x'e bölelim. Hocam nasıl böleceğiz ya yedi x'e? yedi x küp artı yirmi bir x kare artı yirmi sekiz x'i yedi x'e bölüyorum bak şimdi. Ya zaten yedi yedi gider. X küpü x üzeri bire bölersen x kare yapar. yirmi bir yediye bölersen ne olur? üç. Evet üç doğru. üç x yapar. Tamam bu da tamam. Sonra şuraya geldiğimde bak yirmi sekiz x'i yedi x'e bölersem x'ler gider. yirmi sekiz yediye böldüğümde de dört olur. Tamam. Şimdi bunların farkını bulmaya çalışıyoruz. Burası uzun kenar. X kare artı üç x artı dört. Hocam tam kare çıkmadı diyorsun değil mi? Sakin ol. Bundan yedi x'i çıkaralım. X kare artı üç x artı dörtten yani uzun kenardan yedi x'i çıkarıyorum. Bak şimdi güzelliğe bak. X kare üç x eksi yedi x eksi dört x artı dört. Ne oldu? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı ikincinin karesi. Bak. X ile eksi ikiyi çarptın eksi iki x. İlk katı eksi dört x. İkincinin karesi eksi ikinin karesi artı dört. Yani x eksi ikinin karesidir. Doğru cevap ne olmalıdır? Ceyhan olmalıdır. Gerçekten çok hoş bir sorudur. Aşağıda ön yüzü dikdörtgen biçiminde olan bir ecza dolabı verilmiştir. Bu ecza dolabının ön yüzü kare biçimindeki eş iki camdan oluşmaktadır. Bakın kare biçimindeki eş iki camdan oluşuyor. Ayrıca camların üst üste geldiği kısımlardan birinin alanı on x eksi on beştir. He, buna göre dolabın ön yüzünün çevre uzunluğu kaç desimetredir? Şimdi burada şu uzunluğu bulursak zaten o karenin bir kenar uzunluğunu bulacağız. Burayı nasıl buluruz hocam? Burayı da şöyle. Şimdi on x eksi on beş var ya bak onu bir çekelim buraya. Bu alan zaten üst üste gelen o bölmenin alanı. Burada dikkat edeceğim şey beşler ortak. Bak şöyle yazabilirim bunu. beş çarpı iki x, burada da beş çarpı eksi üç. O zaman beş ortak çarpan parantezine alırsam beş çarpı iki x eksi üç oluyor mu? Oluyor. E tamam burası iki x eksi üç hocam. O zaman burası beş. Tamam. O zaman burada zaten iki tane kare oluşuyordu. E karenin bir kenarı beş ise diğer kenarı da beştir. beş kere beşten e, çevresi soruluyor. Alan değil. <laughs> Çevresi sorulduğu için dolabın ön yüzünün çevre uzunluğu için bak şurası beş. E burada da bir tane daha kare olduğu için burası da beş olacak on. Burası da beş olacak on beş. Aynısından iki tane var. Yani şu karşıda da var. Şu aşağıda da var on olarak. O zaman ne oldu? otuz oldu. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Tamam. Az da alanı hesaplıyorduk. O da şıklarda yok diye sonradan çevre. Hep alana alanda alıştık. Peki. Alara başlangıçta boş olan kumbarasına her gün x kare eksi altı x artı dokuz lira atmaktadır. Buna göre Alara'nın kaç hafta sonra kumbarasında yirmi bir x kare eksi yüz yirmi altı x artı yüz seksen dokuz lira birikmiş, biriktirmiş olur. Şimdi şu her gün kumbarasına attığı para. Peki burada bir bağlantı var mı hocam? Var. Nasıl bir bağlantı var? Bak yirmi bir katını alıyor ya. yirmi bir katını alıyor. Yani çünkü yirmi bir ile çarp şunu. yirmi bir x kare hocam. yirmi bir ile altıyı çarp. Hakikaten yüz yirmi altı. Evet hocam. Tamam. yirmi bir ile dokuzu çarp. Evet yüz seksen dokuz hocam. E o zaman hocam yirmi bir gün geçmiş. Çünkü her gün attığı için yirmi bir gün geç. Ama hafta olarak soruyor. E, bir hafta yedi gün. O zaman yirmi biri yediye bölersen üç hafta geçmiş diyebilirsin. Doğru cevabımız Bursa'dır. Bir video çözümünün de burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümlerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.